Zeytin! Zeytin! Ne olur, ne olur bana Zeytin'i göster. İyi de bu nasıl olur? Tamam. En iyisi zamanı geriye alayım. O zaman Zeytin'e ulaşabilirim. Zaman geriye aksın! İyi de niye olmuyor? Niye yapamıyorum ben bunu? Perihan. Perihan'a ulaşmalıyım. Perihan. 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 Perihan, ben geldim. Müsaitsen içeri girebilir miyim?
Mam. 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 Mam.
Betüş. Betüş.
Buna inanamıyorum. Bu mümkün değil. Perilerin birbirlerini duymaması mümkün değil. Betüş. Betüş. Allah Allah. İyi de ben ne yapacağım şimdi? Ay Betüş'ü uyandırmak zorundayım. Betüş. Betüş. Ne yapıyorum ben ya o gece gece bu kıyafetlerle? Peri peri. Çilek. Çilekciğim. Çilek.
Ay dayı. Ne oluyor?
Çok acayip şeyler oluyor Çilekciğim. Zeytin kayıp. Perihan'a ulaşamıyorum. Anneni uyandırmam lazım, onu bile başaramıyorum.
Dayı neden bana öyle sessiz sessiz bakıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne oluyor?
Ya Çilek anlattım ya. Zeytin diyorum, zeytini bulamıyorum, kayıp.
Zeytin mi? Ne? Kayıp mı?
Evet, her yerde aradım, bulamadım. Yok, yok, yok.
Bir dakika. Sihirli küre ya da sihirli aynadan baktın mı?
Sihirli küreye de aynaya da baktım. Her yere gidip teker teker kendim baktım. Hatta çekmeceyi çekip baktım. Yok, yok, yok.
O zaman dayı Perihan teyzeye gidelim hadi.
Dur, ben en iyisi sana olan biteni bir anlatayım. İşte böyle.
Bu olay Peri'nin parmağı olduğu kesin.
Bence de.
Ve biri senin sihirlerini kısıtlamış.
Kesinlikle.
Ayrıca bu sorunu ancak Perihan teyze çözebilir.
Tamam işte gördüğün gibi ben Perihan'ın şatosuna kadar gittim. Ama yatak odasına da giremezdim herhalde. Ayıp. Gerçi buraya da gelemezdim ama çaresizlikten girdim. Benim senden bir ricam var. Anneni uyandırır mısın?
Tamam. Anne. Anne.
Çilek?
Anne. Anne.
Çilek?
Müsait misin?
Ne oldu canım gece gece?
Anne çok acil bir durum var. Yanına gelebilir miyim?
Tamam gel, baban uyuyor.
Tamam. Dayı bak, ben annemin yanına gidiyorum. Salonda buluşuruz. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Anne çabuk.
Dayı bir konuşur musun?
Of Betüş, senin de beni duyamayacağına eminim.
Seni duyamıyorum.
İşte böyle oluyor. Kimse beni duymuyor. Kimseye kendimi duyuramıyorum. Betüş, senden bir ricam var. Hemen Perihan'ın yanına gitmemiz lazım. Sen bir bakar mısın? Yalnız ben arkamı döneyim. Belki kadın müsait değildir ha?
Dayı, aynayı orada açacağım da.
Efendim? Ha, öyle mi? Affedersin.
Perihan teyze, müsaitsen görüşebilir miyiz?
Betüş ne oldu gecenin bu vaktinde?
Çok acil bir durum var. Hemen dayımla yanınıza gelmemiz gerekiyor.
Öyle mi? Gelin tabii yani meditasyon yapıyordum ama zaten bozuldu. Gelin hadi. Ay şimdi merak ettim ne oldu?
Ben yolda olup biteni sana aktarırım. Şimdi hemen geliyoruz, oldu mu?
Tamam iyi hadi hemen bekliyorum.
Hayatım, biz şimdi hemen gidiyoruz. Zeytini bulur bulmaz da döneceğiz. Sen de derhal odana, tamam mı?
Ama ben de gelmek istiyorum.
Olmaz hayatım. Gece evde biri uyanırsa birimizden birinin durumu idare etmesi lazım ki o biri de sensin.
Tamam. O zaman beni olaylardan haberdar edin. Tamam, ben çok merak ederim.
Merak etme, meraklı kızım benim, haberdar ederiz. Hadi gidiyoruz dayı.